Karşı karşıyayız ve yine Minecraft oynayacağız. Bir diğer ismi Craft mıydı? Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum ismini. Ve bakalım. Hep böyle göstereceğim. Ama ben direkt oyuna girmeyi tercih ediyorum. Arkadaşlar ben e, çekemediğim videolar e, çekemedim. Bakın arkadaşlar şunları yaptım. Şöyle göstereyim. Şunları yaptım. Bunu kendim yaptım. Sonra yani şöyle görün. Göstereyim. Kiminin de içine gireceğim. İçleri de çok güzel arkadaşlar. Özellikle şunu beğendim arkadaşlar. Bakın. Bu ne? Hmm, başka bir şeymiş. Şunu şöyle geçelim arkadaşlar. Bak arkadaşlar bunu gerçekten kendim yaptım. Böyle şuradan şöyle girmeyi tercih ediyorlar. Oyun gibi bir şey arkadaşlar bu da. Ya buradan girer, şurada beni beklersin. Ya da gelirsin şuraya en başa sırasıyla ya. Burada beklersin. Yani öyle bir özellik kendim ürettim. Sonra bir tane daha kendim yaptım. Onu göstereyim. Birbirlerine benziyorlar zaten arkadaşlar. Yaptım. Nereye koydum ki ben? Bunu zaten ben yapmıştım ilk videomda hatırlıyorsanız. Bakayım. Kaldım burada. Benim yaptım. Nerede? Arkadaşlar bir diğeri de burada. Bu da labirent gibi aynı. Bunu da yap, ben yaptım. Sen belli oluyordur benim yaptığım. Arkadaşlar şöyle şuradan gelirsin, istersen ön taraftan gidersin. Şuradan geliyorsunuz arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yani her yer aynı. Eşyalar koyacağım arkadaşlar. Tabii bana çıkarsa. Bir bakıyorum arkadaşlar. Bak, bakın gerçekten bakıyorum. Şu şuradan ne bir yatak var, lamba var, saat var. Yani bir sürü şey var ama yok yani kapı bile var ama yok yani vermiyorlar. Nedenini de bilmiyorum, vermiyorlar. Sadece vermediklerini biliyorum. Şuranın içine girelim mi arkadaşlar? Şöyle sonra karşısındakine gireriz. Arkadaşlar burası merdivenli. Burayı ben her odayı yani her evi bir, bir iş için kullanacağım. Yani bir görev için kullanacağım. Bizim oturduğumuz evlerde mutfak salon diye var ya arkadaşlar, bir bütüne. Ben bunları sadece mesela mutfak diye canlandıracağım. Arkadaşlar bakın manzara çok güzel, müthiş.
Şöyle bakın. Yani ben bayağı beğeniyorum. Şu, şuraya gelip bir şey daha yapalım. Sen bir şey istiyor benden. Sanırım bir şey istiyor hani. Bakalım. Ne oldu? Hmm. Arkadaşlar şu ikinci olan çok güzel değil mi? Nasıl yapmış? Aa arkadaşlar. Çok güzeller bunlar. Ama benimki hani normal böyle bir mesela bir yer düşünün, böyle güzel tatlı böyle küçük küçük evleri olan bir yer yani. Ben o kadar abartmadım. Abartmaya ne gerek var ki? Ben size evleri gezdireyim arkadaşlar. Sanırım ben bunu da yapmıştım. Gireyim. Şöyle arkadaşlar bakın. Geniş hem. Penceresi de çok güzel. İki kapılı, üç pencereli bir ev burası. Şurayı da zorla yaptım arkadaşlar. Şöyle bir girelim içeriye bakalım. Şöyle geldik. Burada küçük bir yer ama böyle yukarıya bakarsanız çok büyük görünüyor. Şuradan çıkalım. Başka evlere girelim. Başka hangisini yaptım ben? Bakıyorum. Bu taraflardan araba geçiyor arkadaşlar. Biraz ses olabilir. Sanırım bunu da yapmıştım. Buraya geldik mi bilmiyorum. Gelmiştik sanırım. Geldik mi acaba? Gelmiştik aynen. Burada da arkadaşlar girmek isteyenler gelebiliyor benim odama. Burayı da yaptım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Sanırım ben buraya girmiştim sizle beraber. Tekrardan bir daha mı geldim acaba? Bakayım. Gelmemiştim ben buraya sizinle. Arkadaşlar burası balkon. Şöyle etrafı tekrardan görebiliyorsunuz. Şöyle bir diğer yere gidelim. Arkadaşlar burası balkondu. Ben üzerinden geçtim ve böyle bir şey yaptım. Yani bir tane de odamız fazladan olsun dedim. En azından bir işe yarar belki dedim. Ve bunu da yapmaya karar verdim. Sonra işte görüyorsunuz zaten arkadaşlar, hani az çok da olsa tanıyacağız hep beraber. Eşyalı, eşyasız her şekilde tanıyacağız. Şöyle dışarıya geldik.
Burada görmediğiniz kaldı mı? Görmediğiniz kalmadı bence. Buraya da girelim. Buraya girmiş miydik? Girmemiş miydik? Bakayım bir. Arkadaşlar biz buraya girdik mi? Ben girmedik diye hatırlıyorum. Ama burası da güzel arkadaşlar yani. Yani başka bakalım. Geziyoruz hani öyle. Başka ev yapsak mı ki? Yapalım mı arkadaşlar? Yapalım o zaman. Şuraya bir tane yapalım mesela. iki yüz otuz T L. Bende de yüz doksan T L var. Arkadaşlar şunu mu yapsam, şunu mu yapsam? Bakalım. Şu kuleyi yapmıştım arkadaşlar, gösterdim size hatta. Şunu yaptım. Hangisini yapsam ki? Şunu yapayım ya. Tamam, yeri bence güzel ya. Yeri güzel. Hemen gelip başlayalım. Yani bence güzel oluyor ya arkadaşlar, kötü değil. Evler çok, evlerin çok olması daha iyi en azından. Hani her yere bir şey koyabilirsin malzemen olduğunda. Zaten çok gerekecek. Yani onun için ben şimdiden yap- yapıyorum. Hem eğleniyorum ben bunu yaparken. Sizlere de gösteriyorum. Yani çok iyi bence. Hem ücretsiz. Ama sonuçta senin e, tuğlaların falan gidiyor onun için. Ücretsiz bence ama bilmiyorum, yapıyorum.
Ayhan. Ayhan.
Başka şöyle yapalım.
Doğancan'a mesaj atmış Ayhan.
Ee, başka yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
Bitmek üzere arkadaşlar. Yani üç, iki, bir, sıfır bitti. Oo, arkadaşlar çok güzel. Güzel oldu ya. Bakın. Tatlı minnoş küçük bir yer. Aydınlatmamızı yapmamız lazım ama arkadaşlar. Ocak var arkadaşlar. Çok iyi. İkinciye tıklayalım. Ha, birincideydi o zaman bizim ateşimiz. Ateşimizi alalım. Tek aydınlatma kaynağımız var. O da ateş. Şöyle bakalım dışarıdan nasıl görünüyor arkadaşlar yaptığımız ev. Arkadaşlar çok tatlı görünmüyor mu? Ay bence çok tatlı görünüyor. Bakalım başka böyle yapabileceğimiz neler var. Arkadaşlar burayı da ben yaptım. Ee, şöyle hani şurada nasıl desem şöyle buraya çıkıp şöyle o dağları falan izlemeleri için şöyle hani bir de arkadaşlar şurası çok iyi bir yer oldu. Şöyle bakın. Şuraya eşya koyup burada oturabiliriz. Hem evlerimizin mesela desem evlerimizin hepsini buradan baktığımızda görebiliyoruz. Arkamızda kalan evleri sadece göremiyoruz. Hani o kadar. Arkadaşlar bir diğer bölümde görüşmek üzere.